Ben çıkıyorum.
Ay Metin yine mi gidiyorsun ya?
Ne yapayım hayatım yani keyfimden gitmiyorum. Benim işim bu.
Ay biliyorum da yani ne yapacağım ben tek başıma bütün gece? Zaten canım sıkılıyor.
E sen de bir yerlere git Gönül.
Nereye gideyim Metin?
Ya aşkım ne bileyim yani sinemaya falan git. Arkadaşlarınla buluş. Sevgi annemi ara buraya gelsin veya sen oraya git. Yani ne bileyim.
Tamam. Yani diyelim ki bu dediklerini yaptım. Peki yarın ne yapacağım?
Çok güzel olmuş.
Ondan sonraki gün ne yapacağım? Ondan sonraki gün ne yapacağım?
Bu nefis olmuş ya. Aşkım bilmiyorum yani.
Ha, otur otur bir yere kadar Metin, canım sıkıldı artık ama yani oturmaktan habire yiyorum, kilo aldım.
Ha. Spora falan mı yazılsın acaba sen?
Ya sen bana kilo mu aldın diyorsun yani?
Yok aşkım olur mu yani? Şimdi sen öyle dedin ya. Ben ondan öyle diyorum. Yoksa sen 100 kilo olsan da kocan sevmez mi seni ya?
Ay Metin konuştukça batıyorsun yani. Konuştukça batıyorsun.